Bazen televizyonda gördüğümüz bir hikaye hayatımızın en karanlık yüzünü gözler önüne serer. Bugün sizlere milyonların hafızasına yer eden, ekran başında sinir krizi geçirttiren bir dosyayı anlatacağım. Bu hikayenin baş kahramanı Sinan Sardoğan. altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'nin kaybolmasıyla başladı. Ama bu sadece bir vaka değildi. Arkasında çok daha karanlık iddialar vardı. Tokat'ın sakin bir mahallesinde yaşayan Arife Gökçe, beş çocuk, on iki torun sahibi, çevresinde sevilen bir kadındı. Bir gün kimseye haber vermeden ortadan kayboldu. Ailesi panik içindeydi. Aramalar yapıldı, komşular kapı kapı dolaşıldı. Ama ondan hiçbir iz yoktu. Çaresiz kalan aile çareyi Müge Anlı Pro başvurmakta buldu. İşte burada ilk defa tanıdık bir yüz karşımıza çıktı. Sinan Sardoğan. İlk başta sıradan bir tanıdık gibi görünen Sardoğan, kısa süre içinde izleyicilerin dikkatini çekti. Sebebi ise şok edici iddialardı. Ortaya atılanlara göre Sinan Sardoğan annesinin telefonunu kullanıyor. elli yaş üzerindeki kadınların numaralarına ulaşıyor ve onlara müstehcen içerikli mesajlar gönderiyordu. Canlı yayına bağlanan birçok kadın aynı mağduriyeti yaşadığını anlattı. Ses tonları titriyordu. Bazıları ağlamaklıydı. Sinan bu sırada stüdyoya oturuyor, gözlerini kaçırıyor, yerinde huzursuzca kıpırdanıyordu. Program ilerledikçe tansiyon da yükseldi. Sinan Sardoğan başta sessizdi. Ama zaman geçtikçe, konuşmaya başladıkça sözleriyle izleyicileri gerçekten çileden çıkardı. Müge Anlı sinirlerini zor tutuyordu. Bir noktada ona dönüp şu tarihi cümleyi kurdu. Yolda görürsen bana sakın selam verme. O an stüdyoda bir sessizlik oldu. Sadece Sinan'ın hafifçe başını öne eğdiği görüldü. Arife Gökçe'nin kaybolmasında Sinan'ın doğrudan bir rolü olduğunu kanıtlayacak somut delil bulunamadı. Ama kıyafetlerini yaktığı iddiası izleyicinin zihnine büyük soru işareti bıraktı. Tam dosya kapanacak derken küçük bir çocuk televizyonda Sinan Sardoğan'ı gördü ve o bana dokundu dedi.
Bu ifade üzerine soruşturma başlatıldı ve kısa süre içinde Sinan Sardoğan tutuklandı. Mahkemede pişmanım, çok korkuyorum dedi. Ama cezaevine girmekten kurtulamadı. Hapse girdikten kısa bir süre sonra sosyal medyada bomba gibi bir iddia patladı. Sinan Sardoğan cezaevinde öldürüldü. Bu iddia kısa sürede yayıldı. Ancak yetkililer onun hala yaşadığını ve davalarının sürdüğünü açıkladı. Ne yazık ki Arife Gökçe hala bulunamadı. Arama çalışmaları resmen sona erdi. Ama ailenin umudu asla bitmedi. Bir kayıp dosya, bir dizi skandal ve geride kalan cevapsız sorular. Sinan Sardoğan bugün hala cezaevinde. Ama Arife Gökçe'den hala bir haber yok. Bazı hikayelerin sonu yoktur. Ta ki gerçek ortaya çıkana kadar. Bazen televizyonda gördüğümüz bir hikaye hayatımızın en karanlık yüzünü gözler önüne serer. Bugün sizlere milyonların hafızasına yer eden, ekran başında sinir krizi geçirttiren bir dosyayı anlatacağım. Bu hikayenin baş kahramanı Sinan Sardoğan. altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'nin kaybolmasıyla başladı. Ama bu sadece bir vaka değildi. Arkasında çok daha karanlık iddialar vardı. Tokat'ın sakin bir mahallesinde yaşayan Arife Gökçe, beş çocuk, on iki torun sahibi, çevresinde sevilen bir kadındı. Bir gün kimseye haber vermeden ortadan kayboldu. Ailesi panik içindeydi. Aramalar yapıldı, komşular kapı kapı dolaşıldı. Ama ondan hiçbir iz yoktu. Çaresiz kalan aile çareyi Müge Anlı'ya başvurmakta buldu. İşte burada ilk defa tanıdık bir yüz karşımıza çıktı. Sinan Sardoğan. İlk başta sıradan bir tanıdık gibi görünen Sardoğan, kısa süre içinde izleyicilerin dikkatini çekti. Sebebi ise şok edici iddialardı. Ortaya atılanlara göre Sinan Sardoğan annesinin telefonunu kullanıyor. elli yaş üzerindeki kadınların numaralarına ulaşıyor ve onlara müstehcen içerikli mesajlar gönderiyordu. Canlı yayına bağlanan birçok kadın aynı mağduriyeti yaşadığını anlattı. Ses tonları titriyordu. Bazıları ağlamaklıydı. Sinan bu sırada stüdyoya oturuyor, gözlerini kaçırıyor, yerinde huzursuzca kıpırdanıyordu.
Program ilerledikçe tansiyon da yükseldi. Sinan Sardoğan başta sessizdi. Ama zaman geçtikçe, konuşmaya başladıkça sözleriyle izleyicileri gerçekten çileden çıkardı. Müge Anlı sinirlerini zor tutuyordu. Bir noktada ona dönüp şu tarihi cümleyi kurdu. Yolda görürsen bana sakın selam verme. O an stüdyoda bir sessizlik oldu. Sadece Sinan'ın hafifçe başını öne eğdiği görüldü. Arife Gökçe'nin kaybolmasında Sinan'ın doğrudan bir rolü olduğunu kanıtlayacak somut delil bulunamadı. Ama kıyafetlerini yaktığı iddiası izleyicinin zihnine büyük soru işareti bıraktı. Tam dosya kapanacak derken küçük bir çocuk televizyonda Sinan Sardoğan'ı gördü ve o bana dokundu dedi. Bu ifade üzerine soruşturma başlatıldı ve kısa süre içinde Sinan Sardoğan tutuklandı. Mahkemede pişmanım, çok korkuyorum dedi. Ama cezaevine girmekten kurtulamadı. Hapse girdikten kısa bir süre sonra sosyal medyada bomba gibi bir iddia patladı. Sinan Sardoğan cezaevinde öldürüldü. Bu iddia kısa sürede yayıldı. Ancak yetkililer onun hala yaşadığını ve davalarının sürdüğünü açıkladı. Ne yazık ki Arife Gökçe hala bulunamadı. Arama çalışmaları resmen sona erdi. Ama ailenin umudu asla bitmedi. Bir kayıp dosyası, bir skandal ve geride kalan cevapsız sorular. Sinan Sardoğan bugün hala cezaevinde. Ama Arife Gökçe'den hala bir haber yok. Bazı hikayelerin sonu yoktur. Ta ki gerçek ortaya çıkana kadar. Bazen televizyonda gördüğümüz bir hikaye hayatımızın